Birini siktikleri. Aha vallahi çekti ya. Ay maşallah maşallah yağıyor ha. Bakalım Sadişçiyim ne demiş? Senin Allah belanı. Neyse Sadiş'e sonra bakarız. Bakalım Medet Bey ne diyor? Oh Medet Bey, keyifler yerinde. Abinin burada ciğerini söküyorlardı. Öldük mü kaldık mı umurumda değil vallahi. Yamaç yazmış. Bakalım Yamaç ne demiş? Neredesin lan amına? Ay arkadaş ne çok sevenimiz varmış ya. Selim kardeş ne demiş?
Kardeş,
Adam ya adam adam.
nasılsın? Bunu ne zaman duyarsın bilmiyorum. Duyar mısın onu da bilmiyorum aslında ya. Duyarsan ama bil ki ben gidiyorum.
Allah Allah. Gitmek nedir oğlum ya?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden.
Ya arkadaş yalnız bırakmaya gelmiyor ha. Hemen kıyametler kopuyor. Gitmek nedir lan?
Bil ki ben gidiyorum. Sen bilmezsin ama biz birbirimize fazlasıyla benziyoruz aslında. Sen nasıl iki kişiysen biri Vartolu Saadettin, diğeri Salih Koçovalı. Ben de iki kişiydim. Senin nasıl iki hayatın vardıysa benim de vardı. Sadece benimkini kimseler bilmedi. Benim ikinci hayatımı. Öbür Selim'i. Hep sandıkların içinde sakladığım Selim'i.